Bitmedi daha. İşte Özgür Şalı'nın yüzü burada. Bu çocukların kaçırıldığı zaman siz Pervin Buldan aradınız mı aramadınız mı? Peki Pervin Buldan grup başkan vekili dedi ki bunlar gelsin. Bunları getirelim. Dedi ki bakacağım onlar mı kaçırmışlar? Cevaben döndü ve dedi ki Pervin Buldan biraz misafir edecekler sonra bırakacaklar. Peki peki bunların hepsi bunların hepsi Tarihi şahitliklerle tarihi tarihi şahitliklerle geçerlidir. Şunu ifade etmek istiyorum. Burada katliamlar var. Bu katliamların bu katliamların nasıl olduğu, ne şekilde olduğu, ne noktada ortaya konulduğunu hepimiz biliyoruz. Bakın bakın. Bakın. Bakın şuraya bakın. 1987 Bakın 1987. 16 şehit, 10 çocuk, 2 kadın. Bunlara acımayan 10 tane çocuğa acımayan, iki yakak köylerindeki katliamlara acımayan benim polisime, benim askerime ve benim oradaki kahraman jandarmama sivil vatandaşıma acır mı? Neyin muhasebesini, neyin muhasebesini yapıyoruz? Amerika şöyle demişti, Amerika böyle demiş. Amerika ne derse desin hiç umurumuzda bile değil. Biz bu coğrafyada neyin yaşandığını, neyin ortaya konulduğunu ve ne acıların çekildiğini biliyoruz.